Al çantanı kat istersen. Tamam. İstediğin kişinin yanına oturabilirsin. Abla, ben senin yanında oturabilir miyim? Olur. Gel bak, ben burada oturuyorum. Ben de senin yanında oturacağım. Gel otur. Öğretmenin gelmesini bekliyoruz biz. Of, öğretmen de ne kadar uzun sürede geliyor. Of. Okula da geç kalmak. Bunlar da sınıfın en gıcıkları. Ay gıcık. Onlar ne derse desin. Al bakalım. Onlar ne derse desin. Hiç onları duymuyormuş gibi yap, tamam mı? Böylece onlar seninle hiç konuşmaz. Tamam. Çocuklar. Pişt, küçük bücür yerine geldi. Bakma kafana. Hı. Konuşma oğlum. Şimdi hepiniz de birinci sınıftasınız. Bazılarınız boyu uzun. Neyse. Ha, ben kırmızı mı dedim? Pardon, ben turuncu mu dedim? Neyse. Ki. Bunu kim çözmek ister? Bunu kim çözmek ister? Biliyor musun bunu? Evet biliyorum. Evet biliyorum. Tamam o zaman parmak kalır. İsmin neydi kızım? Küçük kız. Ben mi? Evet sen. <clears throat> İsmim Ecin. Senin ismin ne? Toprak. Tamam Ecin, kalk bakalım. Soruyu biliyor musun? Evet öğretmenim, biliyorum. Şimdi şu soru işaretini silelim. Parmaklarımızı sayıyoruz. Bu parmağımda 2, bu parmağımda da 2 var. Birleştirince 4 olur. O yüzden buraya... Ay. Doğru yapıyorsun kızım, doğru yapıyorsun. Yapıyorum. 4. Aferin. Geç bakalım yerine. Aferin sana. Şimdi silgiyi ne yaptın kızım? Ha, buradaymış. Şimdi bir tane daha kolay soru soracağım. Ay.
Hı? Lan? Bu soruyu çözün. Toprak sen kalk bakalım. Uf. Sen kalktın zaten, oflama. Siliyoruz. Bir dakika, bu ne? Kalem alayım mı hocam? Bak orada mavi kalem var. Al. Tamam. Cevabım. Duy. Oğlum. O bir mi? Yok. 2. Aferin. Doğru. Yeşil yapayım. Yine geçebilirsin. Aferin. Teşekkürler. Tamam. Evet. Şimdi bu birazcık zor birinci sınıflar için. Dur. He, hapşıracağım galiba. Dur dur. <coughs> Neyse. Ay. Aa. Of, ben yazıp geliyorum. Yazdım. Kim kalkmak ister bu soruya? Hı? Soru kalkmak isteyen var mı? Hı. Kalk bakalım. Kalk bakalım Melisa. Hı. Kalemi ne yaptım be? Oh. Yazayım. Bu elimizde 4 var. Bu elimizde de 5 olduğu için cevabım 9. Bu benden mi kopya çekiyor? Hayır be, senden ne kopya çekeceğim? Oh. Bunu sileyim. Bir şey olmaz. O herkesten kopya çeker ama kopya birisi ona kopya mı çekiyorsun der. Ama o da hayır be ne kopyası der. Ay benim için 9 oldu. Ay bu da kötü oldu. Bu da Y'ye benzedi. Tamam kızım. Evet doğru, tamam 9. Geçebilirsin yine. Zil nerede? Zil nerede?
Bir dakika. Zil çaldı, çocuklar çıkabilirsiniz. Gelin bakalım çocuklar. Sizin kantinden bir şeyler alalım. Abla siz neden uzun boylusunuz? Biz normalde birinci sınıf değildik ama birinci sınıfa geldik. Nasıl yani, okulda mı kaldınız? Evet. Neden? Karnımız düşüktü. Hı. Çocuklar ben de geliyorum. Ha bu arada çocuklar bir dakika. Hı. Akşam. Hı. Buyurun. Hı. Teşekkürler. Öğretmenim teşekkürler. Rica ederim, ne demek. İkinci kata basın. Hı. Ben buradan ineyim bir dakika. Ay burası kızlar tuvaleti mi? Hı. Arkadaşlar bu kart kızın çantasından çıktı. Hı. Bakın nereye gidiyor bu? Hı. Okulda böyle bir yer varmış. Nasıl kapanıyor ki? Hocam buyurun. Kafasız ne var? Öğretmenim benim ismim kafasız değil. Şu yeni gelen bücürler var ya. Onların kafası bozukmuş ya. Sen nereden biliyorsun be? 2 artı 2 sordum 4 dediler. Sen daha 2 artı 2'ye 1 diyorsun ya salak. Uf. Küçük bücürler. Siz okulda ne yapmalıyım? Gelin bakalım. Ben burada kal, ben kızların bir şeyini yapacağım. Kızların bir şeyini yapacağız. Lan. Dondu. Yaptım. <laughs> Burada kızların şeyini yapıyoruz. Küçükler de yapabiliyor. Ben onu biliyorum. Ayıp bir şey erkekler için. Gelin biz geçelim.
Bak bu bizim gitarcı abimiz. Selam. Gel hadi biz de onları orada izleyelim. Gel. Şşt, Bicir gel buraya. Ver şu şekerini. Ama bırak. Benim şekerim. Ha. Sen de bırak. Allah aşkına. Oh. Allah. Ay pardon. Hocam beni vurdu. Ya sus. Her şeyde beni vurdu, beni vurdu. Gel. Tamam canım, sen al şekerini ye. Tamam abla. Gel bak. Biz bunları yapıyoruz. Annen sana öğretti mi? Annem bana bir kere tek yaptırmıştı. Eskiden mi? Evet eskiden. Şimdi onda yok ya. O yüzden bana yaptırmıyor. Yani yapmayı biliyorsun değil mi? Evet evet. Tam yap. Tamam. Sen tuvalete mi attın? Evet ben tuvalete atıyorum genelde. Gel geçelim biz. Çok güzel çalıyormuş. Onun ismi ne? Bilmiyorum. Ay çok güzel çalıyorsun. Yerine geçebilir misin? Ama. Gel hadi artık biz de kantine gidelim çünkü birazdan zil çalacak. Zil de 10 dakika ya. Ne oldu, bir şey mi isteyeceksin? Yok hocam, biz <clears throat> çocuklara, yeni gelen çocukları gezdirmek için gelmiştik. Oh be, Allah'tan. Zaten 1000 kişi de geldi bana. Artık bıktım.
Gelin. Ha, burası temizlik alanı. Normalde nöbetçiler sıraları düzeltiyor ve temiz. <gasps> Telefonlar ne kadar güzelmiş. Alayım mı acaba? Bakın bunlar bizim telefonlarımız. Büyüklere yasak değil telefonlar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Selo. Hoş bulduk Selin. Hani Melek yok mu? Buradayım burada. Bilek saklanıyordum. Aa, bu küçük tatlışlar kim? Çok tatlısınız ikiniz. Oy oyna. Uy, çok tatlılar. Teşekkürler abla. Siz sınıfı biliyor musunuz canlar? Evet. Evet biliyoruz. Tamam canım. Gel buraya. Bir dakika. Hadi gelin. İstediğinizi seçin. Ben size aldırtacağım. Yok olur mu öyle canım, ben alırım. Yok ben alayım. Tamam o zaman Melek en son aldı. Pardon, Melek en son geldi. O da en son o yapacak. Bunlardan arkadaşlar sadece bu kadar mı? Sadece 4 tane var. 5 tane. Başka yok. Tamam. Çıktı alabiliyorduk. Günaydın abla. Canım al sen de. Sen de al. Ben bir tane şey alacağım. Tamam tamam. Seçin bir şeyler, istediğinizi alın benden. Çocuklar bu arada şey böyledir, Melek öyledir. En son kim ne derse o onu yapacak. Tamam. Ben meyve salatası alayım. Ha, ben bir de şey çok fazla et sevmiyorum. O yüzden bunun içinde et var. Bunu alayım. Katayım buraya. Bir tane şey tek mi katılıyor ya? O zaman hiç almayayım.
Hı. Alayım bir tane de içecek olarak şunu alayım. Tamam. Benimkisi niye bozuk çıktı abla? İstersen gel senle değiştirelim. Tamam, tamam abla, teşekkürler. Ben zaten çok fazla bir şey almayacağım. Al şunları. Hı. Aa, gitti. Neyse, tekrardan katayım. Bu da olmuyor. Gel o zaman canım, senle değiştirelim. Yes. Benimkisi girmiyor. Başka bir şey mi alayım? Sandviç alayım. Tamam. Bunu da katayım. Tamam. Aferin canım. Şunları ikimize alayım mı abla? Olur canım. <clears throat> Bunlardan da ben bunu alacağım. Tamam canım. Hı. Oturalım canım benim. Ben de geldim yanına. Ben de şunu alayım, yeterdir. Lan kendi kendine öyle. Ha, galiba sevdiğinde öyle yapıyor. Bunlar neden kendi kendine yüz değiştiriyor? Şimdi ben de geldim yanınıza. Çok güzel.
Gel bakayım canım. Sen de gel. Hı. Gidelim biz. Aa, biz de geliyoruz. Versene. Ver. Hı, biz de geliyoruz. He, bu arada bugün sinema varmış. Gelecek misiniz çocuklar? Annemden izin alayım gelirsek. Hı. İzin verir bence ya. Çünkü annem her şeye izin veriyor. Evet ya, izin verir bence. Ben sizin annenizle görüşürüm, konuşurum. Hem de tanışmış olurum. Biz de geliyoruz. Tamam o zaman gel biz sizi müdürle tanıştırayım. Müdür hanım, 10 kişi mi gireceksiniz yine rehberlik odasına? Evet. 10 kişi değiliz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kişiyiz, girebilir miyiz? Ne hadi geçin ha. <clears throat> Hocam biz geldik. Hoş geldiniz. Çocukları bırakıp gidebilirsiniz. Hadi biz çıkalım, çocukları bekleyelim. Nasıl birisiniz? Nereden geldiniz? Buraya nasıl yapışıyor be? Ne oluyor kardeşim? Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ben sana bir şey yapmayacağım ki. Al. Benim al peçetenin hepsini. Neden ağlıyorsun? Söyle canım. Bak seni dinliyorum. Ben ne oldu? Babaannem daha ölmüştü ya. O yüzden ağladım. Çoktan öldü o. Yine de ben ağlıyorum. Evet ya, kız ağlıyor. Üzüldü. Al istersen sana ilaç vereyim. A doğru, benim astımım var. Ben astım.
Hı. Ay istersen hap da iç. Çocuklara özel. Hı? Hı. Allah. Teşekkürler abla. <clears throat> Tamam artık gidebilirsiniz. İsminizi söyleyeyim. Ezin Kaya. Toprak Kaya. Hı. Tamam canlar. Çıkabilirsiniz. Bir de ağlama, tamam mı? Çalışacağım. Hı. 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 Gel. Hı. Hatta bizim dolaplarımız bu. Bir dakika. Bizim dolaplarımız böyle bu da sizinkisi nerede? Hı. Benimkisi bu. Benimkisi de bu. Hı. Hep bu ders matematik. Al matematiğini. Hı. Tamam tamam abla. Aa, bana anlık mı koymuşsunuz? Evet canım, senin geleceğini biliyorduk. Hem bir de fenomensin ya. Sakız. Çok teşekkürler abla. <gasps> Bunların hepsi benim için mi? Evet canım. Hepsi de gerçek. Çok teşekkürler. Ağlayacağım valla. Ağlamana gerek yok. Matematik defterini falan da al. Yasal misin? Teşekkürler abla. Okulda sakız çiğnemek yasak mı? Yasak ama teneffüste çiğnemek yasak değil. Hı. Tamam abla, teşekkürler. Hı. Hı. Bunları alayım. Oha, çok büyük oluyor. <laughs> Evet abla. Uy. Ne zaman bitecek bu? Bilmiyorum. İstediğin gibi patlat. Tamam. Hı. Sıramın altına koyayım. Hı. Sen de şey getir, toprak. Aa doğru, toprak da vardı değil mi? Evet ya, beni unuttunuz. Aa, bana da mı elmas? Evet canım. Hı. Teşekkürler. Ben de alayım, şiirimin altına koyayım. Hı.
Geçin, geç otur. Canım. Biliyor musun abla, benim de telefonum var. Çok iyi. Ders hangi hoca gelecek acaba? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, diğer videomda görüşürük. Görüşürük yalnız.